Cümle bilgisiyle devam edeceğiz. Ben önce şu mikrofonumu takayım. Taktım. Hemen cümle çeşitleriyle devam ediyoruz. Şimdi cümle çeşitleri önemli bir konu. Sınavda, yazılılarda da karşına çıkacaktır. Şimdi biz cümleyi dört şekilde inceleyeceğiz. Yüklemin türüne göre cümleler, yüklemin yerine göre cümleler, anlamına göre cümleler ve yapısına göre cümleler olmak üzere. Buradaki ana faktör çoğunlukla, mesela şunu bir cümle olarak düşünürsek, yüklemin kendisidir. Yani öncelikle öğrencinin yüklemi sağlam bir şekilde, tereddütsüz bir şekilde tespit etmesi gerekiyor. Yüklemi tespit ettikten sonra yüklem eğer fiilse o cümleye fiil cümlesi, isimse de ne diyeceğiz? İsim cümlesi diyeceğiz. Bu arada fiiller mema ile olumsuzlanır. Geldi, gelmedi, yaptı, yapmadı. İsimler ise değil ile olumsuzlanır. Mesela güzeldi, güzel değildi, çalışkanmış, çalışkan değilmiş şeklinde. Yüklem sondaysa kurallı cümle, sonda değilse efendim devrik cümle, yoksa, yüklem yoksa o zaman da ona ne diyeceğiz? Eksiltili cümle diyeceğiz. Yüklemdeki olay gerçekleşmişse olumlu, gerçekleşmemişse olumsuz, soru varsa soru cümlesi olur. Yapısına göre cümleler ise tek yüklem ve fiilimsi yoksa basit cümle, tek yüklem en az bir fiilimsi varsa birleşik cümle, iki cümle ard arda gelmişse sıralı cümle, iki cümle arası bağlaç varsa da bağlı cümle denir. Böyle genel bir gidişat yaptım. Birazdan bunları zaten ayrıntısıyla anlatmış olacağız. Bu arada şurada bir uyarı var. Zamir, edat grubu sıfat tamlaması, yüklem görevi üstlenebilir demiş. Mesela her şey senin içinde, burada için edat. Bu elbise benimdi, benim zamir. Test kitaplarım üst raftaydı, üst rafta sıfat tamlaması. Bunlar da isim yüklemi olarak ne yapılır? Kabul edilir. Şimdi yüklemin türüne göre cümleler. Örneklere bakalım. Bir haftadır bizimle selamı sabahı kesti. Burada yüklem hangisi? Kesti. Ben her akşam dolaşırdım bu yeşil sahilde dolaşırdım. Aşinalar gibi karşımda gülümserdi sular. Gülümserdi yüklem. Dolayısıyla kesildi, dolaşırdım, gülümserdi. Bunlar fiil olduğuna göre bu cümlelerin tamamına FC yani fiil cümlesi diyoruz. Aşağıdaki örneklere bakalım. Belki rüyalarındır bu taze açılmış güller. Yıllardır böyle devam uykulara dalmışlığım yoktu. Mahallede herkesin su doldurduğu bir çeşme vardı. Yokun karşıtı olan var. Rüyalarındır, rüyaların değildir şeklinde olur. Bu da yoktu, vardı. Bunlar da isim olduğuna göre bunlar da nedir? İsim cümlesidir. Şimdi burada bazı noktalar var. İsim cümlelerini incelerken şu duruma dikkat edilmelidir. Ek fiilin idi, imiş, isedir, iz, isiniz, dirler biçimdeki çekimleri ad soyu, sözcük ve sözcük öbeklerine gelerek onları yüklem yapar. Mesela hayat bugün çok güzeldir. Sonundaki eke dikkat. Yok, muş, Farklıydı, evdeyim. Şu sondaki eklere isimler yüklem olduğu için biz ne diyeceğiz? Ek fiil diyeceğiz. Onu örnek olarak göstermişiz. Bir de eş sesli sözcükler var. Burada cümle anlamına dikkat etmek lazım. En sevdiğim mevsim yazdır. Burada mevsim anlamına geldiği için isim cümlesi. Ona duygularımı anlatan bir şiir yazdır. Burada yazmak fiil olduğu için bu sefer nedir? Fiil cümlesi. Demek ki cümle anlamına dikkat edeceğiz. Bir de çok önemli bir uyarımız var. Fiilimsiler yüklem olduklarında isim cümlesi kabul edilir. Bak, fiilimsi yüklemse eşittir isim cümlesidir. Mesela böyle zamanlarda en sevdiği şey göl kenarına gelmekti. Kardeşini en önde yürüyendir. Bak, gitmekti ve yürüyendir. Görüntü olarak fiile benzemesine rağmen bunlar fiilimsi olduğu için ne cümlesi kabul edilir? İsim cümlesi kabul edilir. O bilgiye dikkat. Yüklemin yerine göre bak mesela çiçekleri vazonun içine bıraktım. Yarına kadar bu işi bitirmelisin. Mermeri oyardı, taşı delerdi. Delerdi ve oyardı. Kaç yanık önce soğuk su verdi derken burada yuvarlak için aldığım yüklemler sonda olduğu için bunlar nasıl cümle? Kurallı cümle. Şunlarda ise sensin hep sen, sen dallar arasından burada yüklem sensin. İplik iplik sarıyor sükutu bir yumakta. Burada sarıyor yüklem. Yüklemler sonda olmadığı için bunlar da nasıl cümledir? Devrik cümledir. Şurada bir uyarı vermişiz. Devrik cümleler bir anda ortaya çıkan panik, sevinç, ürkme, tepki gibi duyguların anlatımında da kullanılmaktadır. Ne zor gün Allah'ım derken, işte gidin hep buradan derken burada aynı zamanda bir ünlem anlamı da var. Ve Türkçenin genel söz dizimi zaten özne, tümleç, yüklem şeklindedir. Böyle olduğu zaman kurallı düz cümle olur. Bunun haricindekilere ise devrik cümle deriz. Eğer yüklem yoksa ki genelde sonunda da 3 nokta kullanılır. Cümlelere ise eksiltili cümle denir. Hol yemek ne diyor? Hol yemek kokardı, yatak odaları nem, hayalsizlik, 3 nokta, uykusuzluk, cümle bitmediği için bu devrik cümledir. Bir anaya bir kız, bir kafaya bir göz, yüklem yok. Burada yine eksiltili. Azıcık açım, kaygısız başım. Burada yine yüklem yok, eksiltilidir. Yani sonunda 3 nokta olan cümlelere biz eksiltili cümle diyoruz. Bazen burada tabii ki dırdır eki düşebilir, ona dikkat. Boyu ince bir fidan, sinesi gül bahçesidir. Burada dirler, yani burada düştü. Eksiltili cümle kabul etmeyiz. Bunların yüklemi olan cümlelerdir diyebiliriz. Anlamlarına göre olay gerçekleşmişse olumlu, gerçekleşmemişse olumsuz diyoruz. Mesela onları bahçede gördüm. Görme olayı gerçekleşti. Olumlu. Bekliyorum. Bekleme olayı gerçekleşiyor. Olumlu. Burada tabii şuna dikkat edelim. Onun yazısı çok çirkindi. Şimdi çirkin olumsuz bir şeydir ama biz buna olumsuz cümle demiyoruz. Bu yine olumlu cümledir. Çirkin olma durumu gerçekleştiği için. Adamcağızın dükkanı yanmış. Yani burada şöyle düşünemezsiniz. Ya adamın dükkanı yanmış, yazık. O zaman bu olumsuz cümle diyemiyoruz. Yanma olayı gerçekleştiği için olumlu cümle diyoruz. Hatta kazada 3 kişi öldü cümlesi yine olumlu cümledir. Çünkü eylem gerçekleşmiştir. Olaya öyle bakmamız lazım.
Şimdi cümlede cümlenin yapısını olumsuz kılan bir ek ya da sözcük yoktur. Bugün hava yağmurluydu. Avcı bir ceylan vurmuş. Şimdi biçimce olumsuz, anlamca olumlu cümleler nasıl oluyor? Söylediklerinizi anlamıyor değilim. Bak, anlamıyor değilim. Biçimce olumsuz. Ama anlamca anlıyorum anlamına geldiği için biçimce olumsuz, anlamca olumludur. Bu ilaç bizde yok değil. Yok değil, biçimce olumsuz çünkü yok ve değil sözcükleri var ama var anlamına geldiği için anlamca olumlu. Kitapları alfabetik sırayla düzmedim değil, düzmedim değil. Biçimce olumsuz ama düzdüm anlamına geldiği için anlamca olumludur. Şimdi olumsuz cümlelere baktığımız zaman sanki seni dinlerler, seni hiç üzer miyim? Bu yazı okunuyor dedin. Bu yazı mı okunuyor dedin dediğimizde bunlar biçimce olumlu, anlamca olumsuz cümleler. Çünkü seni dinlerler yani dinlemezler anlamında, üzer miyim, üzmem anlamında. Bu yazı mı okunuyor derken okunmuyor anlamında olduğu için biçimce olumlu, anlamca olumsuz olarak karşımıza çıkar. Hem biçimce hem de anlamca olumsuz cümleler ise aradığın ilaç bu eczanede yok. Buraya yeni taşındığımızda kimseyi tanımıyorduk. Dün hiçbirimiz evde değildik derken bunlar zaten direkt olumsuz cümleler. Onu da söylemiş olayım. Soru cümlesi ise zaten soru soruluyor ve soru cümleleri ikiye ayrılır. Gerçek soru cümlesi, sözde soru cümlesi. Karşıdan direkt cevap beklenen cümlelere gerçek soru cümlesi diyoruz. Hangi kitabı okudun, kaç gün izin aldığını söylemedin derken burada direkt soru soruyor. Bunlar gerçek soru cümlesi ama kendi kadrini bilmeyen dostun kıymetini nereden bilsin? Burada yani karşıdan cevap beklemiyor aslında, kendi görüşünü bir soru yoluyla ifade etmeye çalışıyor. Bu güzel şiirden etkilenmemek ne mümkün derken burada da yine böylesi bir durum söz konusu. Onu da söylemiş olalım. Geldik esas önemli kısma, yapısına göre cümleler. Şimdi basit cümle demek şu demektir. Ben buraya şeklini çizeyim. Sen daha net anla. Basit cümlelerde tek yüklem olur ve cümle içinde fiilimsi olmaz. Onu yanıma ben almıştım. Almıştım yüklem. Başka yüklem var mı? Yok. Fiilimsi var mı? Yok. Öyleyse bu basittir. Çabuk duvarın üstündeki menekşe saksısına hayran hayran bakıyordu. Bakıyordu yüklem. Başka yüklem var mı? Yok. Fiilimsi var mı? Çocuk duvarın üstündeki menekşe saksısına hayran hayran. Yok. O zaman bu nedir? Basit cümledir. Onu da burada söylemiş olayım. Tabii az cümle olması onun basit olacağı anlamına gelmez. Koştu gitti iki tane yüklem olduğuna göre bu basit değildir. Hemen sokağın başındaki fırından çıtır çıtır taze simit aldı. Mesela bu uzun bir cümle ve içeride fiilimsi de olmadığı için zaten basit bir cümledir. Onu da söylemiş olalım. Şimdi geliyoruz birleşik cümleye. Şimdi birleşik cümlenin dört çeşidi var. Girişik birleşik cümle, iç içe birleşik cümle, şartlı birleşik cümle, ki'li birleşik cümle. Burada esas önemli olan, daha çok karşına çıkacak olan girişik birleşik cümle. Bunun formülü şöyle. Bir tane yüklem vardır.
Cümle içerisinde de en az bir tane fiilimsi bulunur. Tek yüklem varsa, cümle içinde de en az bir fiilimsi bulunuyorsa biz buna bir girişik birleşik cümle diyoruz. Hatta burada fiilimsinin olduğu kısma da yan cümle adı verilir. Bak şurada yan cümle kavramı var ya. Yan cümle demek fiilimsi demektir. Bunu unutma genel itibariyle. İçinde fiilimsi olan ögeye yan cümle diyoruz. Tabi burada en önemlisi girişik birleşik cümleydi. Bak şimdi. Bir elin verdiğini öbür elin görmesin. Görmesin yüklem. Verdiğini fiilimsi. Neyi görmesin? Bir elin verdiğini. Şu ikinci çizdiğim kısımda nedir? Yan cümledir. Azıksız yola çıkanın iki gözü el torbasında olur. Olur yüklem. Fiilimsi var mı? Var. Çıkanın neyi? Aralıksız yola çıkanın iki gözü. Bu da özne görevindedir ve yan cümledir. Efendim olmaz yüklem. Ne olmaz? Emek olmadan. Nasıl olmaz? Emek olmadan olmaz. Burada olmadan zarf fiildir ve burada yan cümle zarf tümleci görevindedir. Ağlamayan çocuğa meme vermezler. Vermezler yüklem. Ağlamayan çocuğa kısmı içinde fiilimsi olduğu için yan cümledir ve dolaylı tümleç görevindedir. Gördüğün gibi tek yüklem varsa, en az bir tane de fiilimsi varsa biz ona girişik birleşik cümle diyoruz. İç içe bileşik cümle ise başkasına ait sözün yer aldığı cümlelerdir. Kimse ayranım ekşi demez. Ne demez? Ayranım ekşi. Burada başkasına ait söz. Balık çok konuşurum ama ağzım su dolu demiş. Bak şuradaki söz ne? Şu kısım. Bugün sana uğrayacağım dedi. Bak dedi yüklem ne dedi? Bugün sana uğrayacağım. Bak şu yuvarlak için aldığım yerler başkasına ait söz. Bir haftaya bayram tatiline gidiyorum. Bu yine ne dedi? Bir haftaya bayram tatiline gidiyorum. Başkasına ait söz. Böyle başkasına ait sözler var ise onlar da iç içe bileşik cümle olur. Şartlı bileşik cümle ise iki cümle birbirine aynen şurada olduğu gibi SSA ile bağlanıyorsa şartlı bileşik cümle olur. Kapıyı açsam içeridekiler rahatça güleceğim. Nasıl kapıyı açsam ya da hangi koşulla? Ne zaman denize girsek dalga çıkıyordu. Nasıl denize girsek? Gerçeği anlarsanız biraz düşünürsünüz. Hangi koşulla gerçeği anlarsanız SSA ile iki yargı bağlanmışsa onlara da şartlı bileşik cümle denir. Bir de ki'li bileşik cümle var. İki cümle arasında ki bağlacı varsa buna da ki'li bileşik cümle diyor. O da düşündü ki kimse konuyu bilmiyor. O da düşündü ki kimse konuyu bilmiyor. Biraz dinlensin ki koşuya devam etsin. Bilelim ki milli benli bilmeyen demiş. Duydum ki bu aralar yeni bir kitap yazmışsın. Burada ki ile bağlandığı için ki'li bileşik cümle denir. Geldik sıralı cümleye. Sıralı cümlede iki tane cümlenin olması lazım. Bak şimdi hayatı seviyor. Birinci yüklem virgül. Hayattan keyif almayı biliyor. Bu da ikinci cümle. Gördüğün gibi iki tane cümle birbirine virgülle bağlanmışsa biz buna ne diyoruz? Sıralı cümle diyoruz. Sıralı cümleler virgül ya da Noktalı virgülle ne yapılır? Ayrılır. Kötülük yapmamış kişi iyilik yapamaz. Birinci cümle. Hata yapmamış kişi hiçbir şey yapamaz. İkinci cümle. İnsanlar yanlış yapabilir. Virgül. Yalnız büyük insanlar yanlışlarını anlar. Burada da ikinci cümle. Bunlara biz sıralı cümle diyoruz. Hatta sıralı cümlelerde birisi isim cümlesi, birisi fiil cümlesi de olabilir. Dün hep evdeymiş. İsim cümlesi, hiç dışarı çıkmamış fiil cümlesi. Dün iptal edilmiş bir çektir. İsim cümlesi. Yarın emre hazır bir senettir. İsim cümlesi. Bugün ise peşin paradır. İsim cümlesi. Üç tane isim cümlesi bir araya gelmiş ya da konuşmadan önce düşün. Birinci cümle. Hareket etmeden önce de ölç. İkinci cümle. Yani böyle farklı çeşitli cümleler arka arkaya da gelebilir sıralı cümlelerde. Bağımlı sıralı cümle dediğimiz iki cümle arasında herhangi bir öge ortaksa bağımlı, ortak değilse bağımsız olur. Mesela ana kızına taht kurmuş, baht kurmamış. Kurmuş yüklem. Kuran kim? Ana. Kime kurmuş? Kızına. Baht kurmamış. Kuran kim? Ana. Kime? Kızına. İki cümle içinde dolaylı tümleç ortak. Dolayısıyla bu bağımlı sıralı cümledir. Duvarı nem, insanı gam yıkar. Duvarı nem yıkar, insanı gam yıkar. Burada da yüklem ortaklığı görüyoruz. Bu şekilde olduğu gibi herhangi bir öge ortak ise ona bağımlı sıralı cümle diyoruz. Ama şurada olduğu gibi yaşamayı çok severdi, müzik en önemli tutkusuydu. Severdi yüklem. Seven kim? O. Neyi severdi? Yaşamayı. Ne kadar severdi? Çok. En önemli tutkusuydu. Yüklem ne? Müzik özne. Bak bu iki cümle arasında herhangi bir öğe ortaklığı yok. Yani burada da özne, burada da özne var hocam diyemezsin. Aynı şeyin özne olması lazım. Yoksa benzer öğeler tabii ki kullanılabilir. O onun bağımlı sıralı cümle olduğu anlamına gelmez. Kuzular bahçede meleşiyor. Çoban onları kovalıyordu. Kovalıyordu yüklem. Kovalayan kim? Çoban. Kimi? Onları belirtin nesne. Meleşen kim? Kuzular nerede? Bahçede. Burada yine iki ayrı öge, farklı iki ayrı cümle ve farklı öğeler olduğu için de bağımsız sıralı cümle olur. Bağlı cümle ile bağımsız sıralı cümle arasındaki fark ise şudur. Burada olduğu gibi bahçe kapısı açıldı. Birinci cümle ve bağlaç dışarı küçük bir kız çıktı. İkinci cümle. İki cümlenin arasında burada olduğu gibi bağlaç varsa ona da biz bağlı cümle diyoruz. Ölmek kaderde var, bize ürküntü vermiyor. Lakin dostlardan ayrılışın ızdırabı zor. Ya bir işe önceden başlama yahut da başladığın bir işi bitir. Bak şurada ya ve yahut sözcükleri bağlaçlardır. Bütün hazırlıkları bitirdik fakat beklediğimiz misafirler gelmedi. Bu yıl çok fazla kar yağdı ama barajlar yine dolmadı şeklinde olduğunda ise bağlı cümle olur. Yani bağlı cümle ile sıralı cümle arasındaki fark, sıralı cümlede virgül varken bağlı cümlede arada ne vardır? Bağlaç vardır.